insan bu. Su misali. Kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda sakarya. ya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım, yokuşlarda susamak. Her şey akar. Su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak. Bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka. Yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş. Köpükten gövdesine. Çatlıyor. Yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya. Kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah! Eyvah Sakarya'm! Sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır bir imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlı kartalı nasıl taşır kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma. Zehirle pişmiş açtan. Ve ayrılık. Anadan, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakaryam. Dövünmek vakti bu an. Kehkeşanlara kaçmış Eski güneşleri an Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu Hani ardına çil çil kubbeler serpen ordu Nerede kardeşlerin Cömert Nil, Yeşil Tuna Giden şanlı akıncı Ne gün döner yurduna Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tek bir? Bulur mu deli rüzgar o sadayı Allah bir bütün bunlar sendedir. Bu girift bilmeceler, Sakarya, kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna kayna Sakarya, öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan, üç beş damla kan, ırmak, üç beş damla su, bir hayata çattık ki hayata kurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat sürenleşler, sizi kim diriltecek? Kaftağını assalar belki çeker de bir kıl bu ifritten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız rengimize baksınlar kandan ve çamurdanız akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader aldırma böyle gelmiş bu dünya böyle gider bana kefendir yatak sana tabuttur havuz sen kıvrıl, ben gideyim. Son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. üstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.